Bir başka sorumuzla devam edelim. Bir kadının başı açık şekilde zikir veya salavat-ı şerife okuması uygun mudur hocam?
Bir kadının yabancı erkekler yanında başını kapatması zaten farzdır. Hem de İslami ölçüler doğrultusunda başını kapatması. Bunun üzerine vurgulayarak söylüyorum. Yani başına topuz yapıp da işte başörtüsünü çok sıkı bir şekilde bağlayıp da ayrı bir gösteriş, ayrı bir güzellik vermesi ayrı bir günahtır.
Bunu aslında detaylı bir şekilde yine önümüzdeki programlarda işlesek daha iyi olacak herhalde hanım kardeşlerimiz için hocam.
İnşallah. Evet.
Evet.
Çünkü yani türban diye tabir edilen algıda e, sadece saçın üzerine bir bezin konulması değil, onu tamamıyla işte göğüsleri de kapatacak şekilde üzerine sarkıtılması.
Evet.
Yani baş, sıkma baş diye tabir ediyorlar. Tamamıyla bir bone tarzında başını sıkıca bağlayıp da hatta kendi saçının topuzu yetmez gibi başka topuz da oraya ekleyerek başın üzerinde kocaman bir örgüçün oluşması, bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da ifade ettiği doğrultusunda yasaklanan, meşru olmayan bir eylemdir.
Evet. Evet.
Ama biz ondan bahsetmeyelim. Normalde başörtü, yani örtülmesi gereken bir başörtüyle kişinin saçını örtmesi yabancı kişiler yanında farzdır kadın için. Ancak kocasının yanında veyahut da evde tek başınayken başını örtmese de olur ve o halde zikirle meşgul olması da, e, tesbihle meşgul olması da sahihtir. Ama tabii örnek olma adına ve kişiyi kendine alıştırma ve çoluk çocuğuna da bir nevi dediğimiz gibi örnek olma adına e, imkan nispetince e, kadın başını her daim örtülü bulundurması da güzel olandır.
Evet hocam.